Yaparız. Ben biraz artık şunu sormak istiyorum. Biz bedenimizi, organlarımızı severek hayatımızda neleri değiştirebiliriz sevgili Betül Arım? Sizin gibi bir enerjiye sahip olabilir miyiz? Bunu anlatın bize.
Kesinlikle olabilirsiniz. Şimdi önce şuradan başlayayım. Bana en çok sorulan soru, nereden buluyorsun bu enerjiyi?
Evet.
Hep canlısın, neşelisin, enerjiksin. Hiç mi sorunun yok, hiç mi derdin yok? Oyunda da böyle anlatıyorum zaten. Ben de diyorum ki hayatta, mutlulukta sorunsuz değil. Sorunlarla baş edebilme sanatı. Şu kadar bir damladan bu kadar mükemmel bir varlık bize armağan edildi ve emanet edildi. Şimdi Ceren'cim soruyorum. Bir armağan alınca ne yaparız?
Çok seviniriz öncelikle ve bir kıymet gösteririz değil mi aldığımız armağana?
Bravo. Harika. Çok güzel. Teşekkür ederiz, seviniriz, değerini bilmeye çalışırız.
Evet.
Değil